Belli ilçelerde Türk Belediye Başkanı seçilemeyebilir dedi.
Mesela Reyhanlı'da seçilme şansı yok. Devletimizi hem de bu devletimizi yöneten hükümeti bilgilendirmek ve belli konularda da ne yapılmasının gerekeni söylemek zorundayız.
Belli ilçelerde Türk Belediye Başkanı seçilemeyebilir dedi.
Mesela Reyhanlı'da seçilme şansı yok. Ama beş, dört beş tane e, aday olsa Yayladağı'nda da iş zor. E,
Reyhanlı'da Türk Belediye Başkanı seçilme şansı yok.
tabii tabii.
Ee, özellikle Reyhan.
Hatay'da şöyle söyleyeyim size. Geçen dönem e, üç buçuk yıl önce oy kullanan e, Suriyeli sayısı on üç bindi. E, şu anda bir buçuk yıl önceki rakamlara baktığımızda on sekiz bin yüz. Sadece Yayladağı'nda yirmi sekiz bin civarında seçmen vardı bir buçuk yıl önce. sekiz bin yüz tanesi Suriyeliydi. Birleşmiş Milletler e, verisine göre, e, raporuna göre diyor ki Hatay'ın Suriye sınırı te, dünyanın terörist çöplüğü. Bu okuyamayan çocuklar ve e, yarın ne olacak? Bir kısmı silah tutacak. Belediye başkanı olarak e, benim e, bu konudaki düşüncelerimin önemli olduğunu ve gelecekte yirmi yıl sonra bizim çocuklarımızın, torunlarımızın e, bizim gibi yöneticilerden hesap soracağı bir ortam geleceği için biz bugün de hem devletimizi hem de bu devletimizi yöneten hükümeti e, bilgilendirmek ve belli konularda da ne yapılmasının gerekeni söylemek zorundayız.
Belli ilçelerde Türk Belediye Başkanı seçilemeyebilir dedi.
Mesela Reyhanlı'da seçilme şansı yok. Ama beş, dört beş tane e, aday olsa Yayladağı'nda da iş zor. E,
Reyhanlı'da Türk Belediye Başkanı seçilme şansı yok.
tabii tabii şimdi siz oradaki Suriyelileri e, nüfus hepsinin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nüfus kağıdını verin. Seçilme şansı yoktur. Şimdi çeşitli spekülasyonlar yapılıyor nüfus yapısıyla ilgili falan. Hiç ona e, yani TÜİK, TÜİK'in vermiş olduğu enflasyon rakamlarına da bakarsanız e, bu konuda herkesin farklı düşünceleri oluyor. Biz belediye başkanıyız. Bir yerdeki nüfusu hesaplamak için verdiğimiz suya bakarız. Oradan çıkan kirli atık suya bakarız ve üretilen çöpe bakarız. Tabii rakam ve biz doksan dokuz bin civarında Türk var e, şeyde Reyhan'da mesela çok daha fazlası Suriyeli var.
Reyhanlı.
Yani rakam verdiğimiz zaman çok daha fazlası, nasıl söyleyeyim?
Çok daha fazlası ne kadar var mesela başkan? Yani yüz elli bin, iki yüz bin mi var?
Daha o taraf, en az o kadar var. E, biz rakam verdiğimiz zaman da yetkili arkadaşlarımız bizimle ilgili suç duyurusunda bulunuyor.
Ama gerçek neyse biz o gerçekle hem yaşamayı öğreneceğiz hem de çözüm noktalarını konuşmayı öğreneceğiz.
Bunlar ne kadar Türk vatandaşı onu biliyor muyuz? Ee, özellikle Reyhan.
Hatay'da şöyle söyleyeyim size. Geçen dönem e, üç buçuk yıl önce oy kullanan e, Suriyeli sayısı on üç bindi. E, şu anda bir buçuk yıl önceki rakamlara baktığımızda on sekiz bin yüz kişi şu anda daha fazladır. Yani bir buçuk yıl önceki on sekiz bin yüzdü. Mesela sadece Yayladağı'nda yirmi sekiz bin civarında seçmen vardı bir buçuk yıl önce. sekiz bin yüz tanesi Suriyeliydi. Ben e, o günü Yayladağı'ndaydım. E, Yayladağı'nda yetkili bir arkadaş bunun çok daha fazla arttığını söyledi. Şimdi bizim gelecekle ilgili
Bu yirmi bin, yirmi bin seçmenden sekiz bin küsürü e,
yirmi, yirmi sekiz binin sekiz bin yüzü, yani dört beş tane aday olsa bir kişi tulum çıkartabilir. Yani bir aday e, seçilebilir.
Suriye kökenli bir yeni Türk vatandaşı seçilebilir.
Seçilebilir.
Seçilmesinde de önünde bir engel yok.
Engel yok zaten, Reyhan'ı da seçilebilir. Şu çok önemli. E, Suriyeli başka bir Afgan başka bir yerden gelebilir. Biz yirmi yıl sonra Hatay'da, Türkiye'de e, sığınmacı popülasyonu kaç olacak? Hatay'daki demografik yapı nereden nereye taşınacak? Çocukların hepsi okuyamıyor. Okula gitse bir kısmı, çok az bir kısmı okuldan tam yararlanabiliyor. Bu okula gidemeyen çocuklar aile sevgisi, anne baba sevgisi de görmeyince sokakta daha çok zaman geçiriyor. Nedir? İşte mendil satıyor, bali satıyor, uyuşturucu satıyor. Finalinde de başka işlere gidiyor. Şimdi iki bin on dokuz on beş Temmuz e, Birleşmiş Milletler e, verisine göre, e, raporuna göre diyor ki Hatay'ın Suriye sınırı te, dünyanın terörist çöplüğü. Bu okuyamayan çocuklar ve e, yarın ne olacak? Bir kısmı silah tutacak.
Biz bunu Pakistan-Afganistan sınırında gördük. Peşaver.
Tabii, tabii. Yarın bu çocuklar hem kendi bölgemiz hem dünyanın farklı bölgeleri için taşeron olacak. Kim parayı verirse onun adına silah eline alıp başka tarafa sıkacaklar. Yani burada sadece popülasyon dengesi aleyhimize gelişmiyor. Artı burada e, güvenlik e, problemi var ve teröre meyilli birçok çocuk olacaklar.
Bir güvenlik riski oluşuyor bu iş.
Başka bir şey anlatayım size. Resim yarışması yaptık Yavuz Bey. Resim yarışmasında bir çocuk annesinin resmini çizmedi. Bir çocuk babasını, bir çocuk çiçek resmi, bir çocuk doğa resmi, bir çocuk ev resmi çizmedi.
Hep silah demeyin.
Hepsi silah resmi çizdi. Şuur altında hep savaş var. Helikopter, savaş helikopteri, savaş uçağı, tank, işte e, otomatik silah, tabanca, ne derseniz silahla, yani e, savaşla ilgili her şeyi çizdi.
Her, her materyal var.
Yani bu çocukların zihni savaşla ilgili. Yani bu çocuklara eğitim verseniz de bir kısmını tutma şansınız yok. Bu nedenle bir an önce barışı istiyoruz. Yani bir an önce Suriye'ye barış yapalım.
Herkes memleketine dönsün diye.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.